Evet arkadaşlar, bugün annemle bana normal ama çoğu kişinin ailesine ve çoğu kişiye garip gelen şeylerden bahsedeceğiz. İlk olarak dışarı çıkarken izin almam, annem de izin almaz. Sadece birbirimize haber veririz. Yani nereye gidiyoruz, kimle gidiyoruz, ne zaman döneceğiz gibi. Onun dışında izin almıyoruz birbirimizden.
Benim yanımda kızım alkol almak istiyorsa tabii ki alabilir. Ben yanında olduğum sürece kontrollü bir şekilde içki içmesine şimdiden müsaade ediyorum. Çünkü sarhoş olmanın da ne olduğunu çok iyi biliyor olması lazım. Dışarıda ona göre sınırını biliyor olması lazım. Hangi alkolü almak istiyorsa onu gider satın alırız ve evinde oturur, içer. Sokakta kesinlikle içmek yasak.
Evet. Manitam veya erkek arkadaşım olabilir. Yani olduğunda zaten anneme her şekilde anlatıyorum. Beraber dedikodusunu yapıyoruz. Hatta eski sevgililerimizin de dedikodularını yapıyoruz.
Kızım istediği kıyafeti, kendisine yakıştırdığı kıyafeti istediği yerde giyebilir, bir yer hariç. Babaannelerinin ya da anneannelerinin yanına gittiği zaman malum biraz daha yaş farkımız olduğu için ister istemez birazcık yadırgayabiliyorlar. Bu da insanın canını sıkıyor. Öyle bir durumda tabii ki yine istediğini giyebiliyor. Birazcık daha usturuplu olmak kaydıyla. Ama normal şartlarda istediğini giyer, istediğini yer, istediğini içer.
Eğer annem ailesini tanıyorsa kız erkek fark etmeyecek bir şekilde arkadaşlarım bizde kalabilir. Ben de istediğim zaman onlarda kalabilirim. Bir sorun teşkil etmiyor yani.
Tabii ki ben evdeysem eğer, hani tek başına olduğunu düşünmeyin.
Evet.
Aynı şekilde karşı tarafın da ailesi evdeyse eğer kalınabilir.
Evet.
Dışarıya çıkmak istiyorsa bunun tabii ki karşılığında bir şey yapması lazım. Orada da evde tek şartımız odasının toparlanması. Odası dağınıkken dışarıya asla ve asla çıkamaz.
Dışarı çıkmak için odamın toplu olması <laughs> lazım. Eğer eğitimle alakalı bir şeyse, kitap olur ya da test kitabı falan. Eğitimle alakalı herhangi bir şeyse anneme sormadan kredi kartını alıp istediğim şeyi alabilirim. Yani hiç sormama gerek olmadan. Zaten kart bilgileri bende olduğu için eğitim amaçlı istediğim gibi kullanabiliyorum.
Sosyal medyanın her bir merciinde birbirimizi takip ediyoruz. Eğer ki hesaplarımız varsa, hatta bazen kendi yaptığımız paylaşımlara bile yorumlar yapabiliyoruz. Bu bizim gözümüzde gayet normal. TikTok olabilir, Instagram olabilir veya farklı sosyal medya sayfaları olabilir. Hiç fark etmez.
Hatta annem bazen beni linçleyenlerle tartışıyor. <laughs> Son olarak da ben annemin telefonunu kurcalamam. Annem benim telefonumu kurcalamaz. Birbirimizin telefonuyla bir alakamız yok. Eğer hani bir şeye bakacaksa telefonunu alabilir miyim der. Alır yani. Ve o kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Bye bye.